You should take it slow.
Herkese selam arkadaşlar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yepyeni bir GTA 5 online para hilesi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videoyu geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer videoyu yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımıza takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki millet herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Öncelikle şunu sorabilirsiniz bana arkadaşlar. Sen şu anda hani ya biraderim, ya kardeşim, ya bro, ya kanka, ya abi sen ne yapıyorsun? Niye böyle hani facecam'le video çekiyorsun, normal ekran kaydı almıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar ekran kaydı almamın sebebi şu anda bugün yani şu anki anlatacağım para hilesinde bir aşamayı daha iyi bir şekilde anlatabilmek için bu yola başvurdum. Maalesef ki benim capture kartım yani ekran kaydedici bir adaptör yani bir cihazım olmadığından dolayı maalesef ki bu para hilesinde PlayStation menüsünde gezeceğimizden dolayı PlayStation menüsünü biliyorsunuz, PlayStation 4'ün kendi kayıt programı çok fazla şey yapamadığından dolayı yani PlayStation'ın şu hatta şöyle anlatmak gerekirse ekran tarafını almadığından dolayı bu yola başvurdum. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Capture kartım olmadığından dolayı maalesef ki bu şekilde çekmem lazım bu videoyu. Dediğim gibi yani bunu da önden size uyarayım, haberiniz olsun. Peki bugünkü yapacağımız para hilesinde ne yapacağız diye soruyanlar için arkadaşlar bugünkü para hilemiz birazcık garip diyebilirim. Niye garip diyeceksiniz? Bugün öyle bir şey yapacağız ki şimdi bir şey bilmeniz lazım. Bir şey bilmeniz lazım ne? Dur bir dakika, şuradan cihazım şey dedi, uyarı verdi, şarjı az diye uyarı verdi. Öncelikle cümleyi toparlayayım. Bu para hilesini yapmadan önce bir şeyleri bilmeniz gerekiyor. Yani temel bilgilere sahip olmanız lazım. Ben şimdi size temel bilgileri vereceğim. Ona göre videoya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu çektiğim video PlayStation 4'ten kaydediliyor. Yani PlayStation 4 üzerine yapılıyor bu para hileleri. PlayStation 4'te kesinlikle oluyor. Xbox One'da oluyor. Çünkü Xbox One'da bir konsol versiyonu olduğundan dolayı PlayStation 4'teki olan para hileleri Xbox One'da da oluyor. Yani bu şu anki çektiğim bu video, bu izlediğiniz video PlayStation 4 ve Xbox One'da geçerlidir. Haberiniz olsun. Ama bilgisayarda bunun olacağının kanaatini vermiyorum. Bilgisayarda da olabilir, olmayabilir. Deneyebilirsiniz. Ben olacağını pek sanmıyorum ama siz gene deneyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi bundan da bahsettiğimize göre de artık bu sadece bir temel bilgili bir tane daha vereceğim.
Bugünkü yapacağımız arkadaşlar bu videoda bir araba kopyalama tarzı gibi bir şey. Araba kopyalamanın ne olduğunu bilmiyorsunuz eğer şimdiden size söyleyeyim. Arkadaşlar biz PlayStation 4 ve Xbox One'da maalesef ki şunu yapamıyoruz. Mod menü kurup da öyle para yağdırma gibi bir şey yapamıyoruz. Yapamadığımızdan dolayı ne yapıyoruz bu durumda? Araba kopyalama dediğimiz bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Araba kopyalamanın ne olduğunu bilmiyorsunuz eğer şöyle kısa bir özet geçeyim. Zaten çok fazla anlatılacak da bir yanı yok. Yani bir yerine kadar bilmesi için yeterlidir. Araba kopyalama dediğimiz olay şu arkadaşlar, bildiğiniz şu GTA'da şu an gördüğünüz üzere bindiğim arabayı kopyalıyoruz, yani adı üstünde araba kopyalama. Ama bu araba kopyalama şu şekilde oluyor arkadaşlar. GTA 5'te biz hani bildiğiniz üzere araba satabiliyoruz GTA 5 Online'da. Biz de bunu fırsata çevirerekten araba kopyalıyoruz. Ama ve lakin biz belli başlı arabaları yapıyoruz. Bunlar hangi araba diye soracak olursanız eğer, Arena'da modifiye edilmiş ise bir de ben de modifiye edilmiş Elegy. Yani diğer ismiyle Elegy Retro Custom. Şimdi siz bana diyebilirsiniz ben niye bu arabaları dedim. Arkadaşlar şimdi maalesef ki araba kopyalamada şöyle bir olay var. Arabanın dış modifikasyonundan para alınıyor. Şunu diyebilirsiniz. Tamam araba kopyalama, araba kopyalama. Yani adı üstünde arabayı alıyorsun, kopyalıyorsun. Peki ben istediğim arabayı yapamaz mıyım? Yaparsın. Ama şöyle bir durum var. Araba kopyalamada dış modifikasyondan para alınıyor. Dış modifikasyondan para alınınca ne oluyor? Maalesef ki biz bu arabaları yapmanızı tavsiye ederim ben. Ya ben de modifiye edilmiş Elegy, yani diğer ismiyle Elegy Retro Custom yapacaksınız. Ya da arenada modifiye edilmiş IS yapacaksınız. Şimdi siz bana bunu diyebilirsiniz. Ya benim bunları alacak kadar param yok. Ben ne yapabilirim? Arkadaşlar yorumlar kısmında hiçbir şeyiniz olmayanlar için bir para hilesi videosunun linki bıraktım. Gidip onu izleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında sabitlenmiş diye görürsünüz. Benim yorumum. Orada görürsünüz. Orada gidip linke tıklayaraktan gidip izleyebilirsiniz. Bundan da bahsettiğimize göre artık videoya geçebiliriz. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bir araba kopyalama yapacağımızı söyledim fakat bu öyle bir araba kopyalama ki önceden araba kopyalamış olmanız lazım. Peki şimdi siz bana burada diyeceksiniz önceden araba kopyalamış olmamız lazım. Peki biz hangi arabaları kopyalayacağız? Burada arkadaşlar şunu yapmanız lazım. Önceden bir garajınızda arenada modifiye edilmiş şasi kopyalamış olmanız lazım. Şimdi siz bana diyebilirsiniz ben daha arenada modifiye edilmiş şasi kopyalamadım. Sen daha bana hemen diyorsun ki arenada kopyalamış şasinin olması lazım diyorsun. Ha o zaman ne yapacaksın biliyor musun dostum? O zaman ben senin için yorumlar kısmına gene bir video linki bıraktım. İki tane video linki bıraktım sizlere arkadaşlar. Bir tanesi yarım saniyede, yani 30 saniyede araba kopyalama. 30 saniyede araba kopyalama yapıyorsunuz. Diğerinde ise arkadaşlar tek başınıza yapabildiğiniz bir araba kopyalama. Ama o 30 saniyede yapılan da arkadaşa ihtiyacınız var. Onu da söyleyeyim. Ben birincisine yarım saniyede 30 saniyede yapılan araba kopyalama diye bıraktım. Ben oraya şeyde yazacağım.
Yorumlar kısmına sabitlenmiş yorumlarda linkini bırakacağım. Ben oraya yazacağım. 30 saniyede araba kopyalama diye linkini bırakırım. Diğerine ise tek kişilik araba kopyalama diye linkini bırakırım. Siz bu ikisinden bir tanesini seçeceksiniz ve araba kopyalayacaksınız. Ardından da arabayı kopyaladıktan sonra, yani arenada modifiye edilmiş hissinizi çoğalttıktan sonra, yani arabayı kopyaladıktan sonra bu videoya geri dönün. Tekrarıyla söylüyorum. Öncelikle bu para hilesini yapabilmeniz için, yani bu videodaki para hilesini yapabilmeniz için arenada modifiye edilmiş hissiye ihtiyacınız var ve bu arenada modifiye edilmiş hissinin kopyalanmış olması lazım. Yani birden fazla kopyalamış olmanız lazım. Tabi araba kopyalamayı bilmiyorsanız eğer de bundan önceki, yani size yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda verdiğim iki videonun linkinden bir tanesini seçiyorsunuz. Kendi kafanıza göre hangisi size uygunsa o araba kopyalamaları yapıp, yani arenada modifiye edilmiş ısılarınızı çoğaltıp ardından da bu videoya geri dönüyorsunuz. Bunu unutmayın. Son kez tekrar söylüyorum. Bu videodaki para hilesini yapabilmek için arenada modifiye edilmiş hissi kopyalamış olmanız lazım. Ama siz eğer araba kopyalamayı bilmiyorsanız eğer yorumlar kısmında sabitlenmiş bir şekilde bir yorum bıraktım. İki tane araba kopyalama var. Bu ikisinden hangisi size uygunsa onu gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi 30 saniyede yapılan ama arkadaşa ihtiyacınız var. Bir tanesi ise arkadaşlar tamamıyla tek başınıza yaptığınız araba kopyalama. Haberiniz olsun. Bu videoyu yani yapabilmek için, yani bu videodaki paylaşımı yapabilmek için bunlara ihtiyacınız var. Haberiniz olsun. Şimdi bundan da bahsettiğime göre şimdi artık videomuzun temeline geçebiliriz. Yani bunu bilmenize yarar var. Şimdi arkadaşlar ihtiyacımız olanlar 1. Arena War, 2. Arena Workshop. Arena Workshop'ın içerisinde Benny modifikasyoncusu olması lazım. Arena modifikasyoncusu olması lazım. Ne olur ne olmaz içerisinde bulunsun. 3. Arena War'unuzun Workshop kısmında kopyalanmış, yani ne kadar hani araba kopyalamak istiyorsanız eğer o kadar arenada modifiye edilmiş ısı bulundurun. 4. Bir de arkadaşlar şey ihtiyacımız var. Şu kamyona ihtiyacımız var. Şimdi benim burada tableti alıp ekrana götürmem lazım. Çünkü bu kamyona ihtiyacımız var bir de. Evet. Şimdi izninizle şu tableti bir alayım. Evet arkadaşlar, ihtiyacımız olan da bir de bu kamyon. Gördüğünüz üzere. Bu kamyonu full modifiye etmiş olmanız lazım. Yani her şeyin en pahalısına modifiye etmiş olmanız lazım. Arenada modifiye edilmiş ıstile bu konuda geçerli. Haberiniz olsun yani. Bunları kesinlikle her şeyin en pahalısına modifiye etmiş olmanız lazım. Tamam mıdır? Tamamdır. Bir problem var mı? Yok. Şöyle bir düşüneyim tekrardan, eksik ettiğim bir yer var mı? Yok galiba. Galiba yok. Tamam.
Artık para hilesine başlıyorum arkadaşlar. Şimdi para hilesinin ilk aşaması olarak arkadaşlar öncelikle Arena War'unuza geliyorsunuz. Ben buradan direkt şu şekilde Arena War'uma geliyorum. Ha bir de RC Bandito ihtiyacınız var. Şimdi aklıma geldi. RC Bandito nedir diye soracak olursanız eğer arkadaşlar, uzaktan kumandalı araba. GTA 5'teki uzaktan kumandalı arabaya ihtiyacınız var. Dediğim gibi uzaktan kumandalı arabanın diğer ismi de, oyundaki ismi de RC Bandito. Bir de ona ihtiyacınız var. Dediğim gibi bunları karşılayacak eğer paranız yoksa yorumlar kısmında hiçbir şey olmayanlar için para hilesi bıraktım. Gidip o videoyu izleyerekten işinizi halledebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Bunları alacak kadar paranız yoksa yorumlar kısmında sizler için hiçbir şeyiniz olmayanlar için bir para hilesi videosu linki bıraktım. Gidip ona bakabilirsiniz. Tamamdır. Devam ediyorum. Bir problem yok. Bu arada dediğim gibi şu anda videoyu çok geç saatlerde çekiyorum. Yani sabah karşı 5'te çekiyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık sessiz konuşabilirim. Haberiniz olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi para hilemize başlıyoruz. Arkadaşlar para hilemizin ilk aşaması olaraktan direkt buradan Arena War'unuza geliyorsunuz. Arena War'unuza geldikten sonra dostlarım buradan uzaktan kumandalı arabanızın yanına geliyorsunuz. Uzaktan kumandalı arabanızın yanına geldikten sonra sağ tuş uyarısını alabilir olmanız lazım. Şurada görebilir misiniz bilmem. Bakın sağ tuş uyarısını aldım. Hatta tableti yakınlaştırayım ben size daha iyi görün diye. Bekleyin. Gördüğünüz üzere sağ tuş uyarısını alabiliyor olmanız lazım. Gördüğünüz üzere sağ tuş uyarısını aldım. Karakterim de önünde bekliyor. Şimdi şöyle direkt PlayStation'ı, aman durun bir dakika şöyle. Tamam. Sağ tuş uyarısını aldınız. Hiçbir şekilde problem yok. Sağ tuş uyarısını aldıktan sonra dostlarım buradan kontrol cihazınızdaki PlayStation tuşuna basıyorsunuz. PlayStation tuşuna bastıktan sonra dostlarım buradan ayarlara geliyorsunuz. Ve buradan A geliyorsunuz. Pardon, yanlış yaptım. A geliyorsunuz. İşte A getirdikten sonra dostlarım ben gene şöyle size tableti yakınlaştırayım. Daha iyi görün. Evet. A geliyorsunuz dostlarım. Yani buraya. Buraya geldikten sonra dostlarım direkt şunu yerine geri koyayım. Evet. Umarım problem var mıdır? Yok. Tamam. Buraya geldikten sonra dostlarım burada şimdi şunu yapacaksınız. Kontrol cihazınızı elinize aldınız ve iki kere şu PlayStation logo tuşuna basıyorsunuz. Şimdi burada bir şey fark ettiniz mi? Ben burada şey yakaladım. İki kez PlayStation tuşuna bastığım zaman kontrol cihazında oyuna dönebiliyorum. İki kez PlayStation tuşuna bastığım zaman da ayarlardaki A'a geri dönebiliyorum. İşte bizim yakalamak istediğimiz şey de buydu. Bunu yakaladık mı? Tamam, o zaman hileye başlayabiliriz. Şimdi gene iki kez PlayStation butonuna basıyorum arkadaşlar ve oyuna dönüyorum. Bakın iki kez PlayStation tuşuna bastım ve oyuna döndüm. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Direkt sağ tuşa basıyorsunuz. Bastıktan sonra da iki kez PlayStation tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra da buradan internete bağlanan İnternete bağlanın oradaki tiki kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada 5 saniye sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada internete bağlan olan tiki geri getiriyorsunuz. Bakın tik geri geldi. Şimdi burada iki kez PlayStation tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra dostlarım burada direkt der ki the connection is PSN has been lost. Yani sizin bu uyarıyı yakalamış olmanız lazım. PSN lost der ya da unable to connect der, fark etmez. Yeter ki siz alert'ı almış olmanız lazım. Alert'ı aldıysanız bir problem yok. Şimdi direkt arkadaşlar story modu atacak. Story modu atacağından dolayı ben burada video kaydını bırakıyorum. Artık ekran kaydına geçiyorum. Dediğim gibi sadece bunu yapacaksınız. Yani sadece sağ tuşa basıyorsunuz uzaktan kumandalı arabanın. Sağ tuşuna basar basmaz iki kez PlayStation tuşu logosuna bastım. İnternet bağlandaki tiki kaldırdım. 5 saniye bekledim. 5 saniye bekledikten sonra tiki geri getirdim. Geri gittikten sonra iki kez PlayStation tuşuna bastım. Oyuna döndüm. Oyundan da şimdi devam edeceğim. Yani bu kadar arkadaşlar. Yapacağınız şey bu. Şimdi hadi gelin oyundan anlatmaya devam edelim.
Evet dostlarım, şimdi oyunumuza döndük. Şimdi arkadaşlar buradan kontrolüze geliyorsunuz ve burada target modunuzu free alıyorsunuz. Free aldıktan sonra buradan online'a geliyorsunuz. Play GTA Online diyorsunuz ve Invite Only Session'ı kuruyorsunuz. Bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Spawn location'ınızı şeye almayı unutmayın. Arena'ya almayı unutmayın. Yani oyunu kapatmadan önce. Eğer spawn location'ınız şeyde değilse, arenada doğmazsanız eğer ya da farklı bir yerde doğmazsanız eğer problem değil. Problem değil arkadaşlar. Yani her şekilde biz arenamıza gideceğiz yani şimdi. Ama hızlı olmak istiyorsanız eğer spawn location'ınızı da last location'a da almayı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya da last location ya da arenada doymayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle direkt bekliyoruz dostlarım. Evet, direkt gördüğünüz üzere Siom'da doğuyorum. Problem değil, Siom'da da doğabilirim. Benim için problem değil arkadaşlar. Siz de başka bir yerde doğabilirsiniz. Arenada doğsanız gene bir şey fark etmez. Başka bir yerde doğsanız da fark etmez. Yeter ki arkadaşlar Invite Only Session'a kazasız belasız sağlam bir şekilde girin. Evet, direkt karakterimiz de burada duş yapıyordu. Hemen şu duşu kapatalım. Şimdi burada şunu yapmanız lazım dostlarım. Burada hiçbir şekilde aracınızı çağırmayacaksınız. Nerede doğarsanız doğun. Sakın ama sakın aracınızı çağırmayın. Yani hiçbir şekilde kendi araçlarınızdan bir tanesi falan çağırmayın. Ben şimdi direkt arkadaşlar buradan Siom'dan direkt çıkacağım. Arena War'uma doğru gideceğim. Fakat ben kazara orada ofis garaj 1 dedim ve direkt garajıma doğru gidiyorum. Şimdi şöyle bekleyelim.
Evet, direkt şuradan çıkıyorum dostlarım. Exit to ground. Şimdi ise dostlarım burada şunu yapacaksınız. Yani dediğim gibi hiçbir şekilde kendi aracınızı çağırmayacaksınız. Burada Secure Server açın. Secure Server açtıktan sonra buradan CEO Vehicles'tan Buzzard'ı çağırın. Çağırdıktan sonra da dostlarım direkt Arena War'unuza doğru gidin. Dediğim gibi sakın ama sakın kendi araçlarınızdan bir tanesini çağırmayın. Nerede doğarsanız doğun. Sakın ama sakın kendi aracınızı çağırmayın. Şimdi direkt arkadaşlar helikopterimle beraber Arena War'a doğru gidiyorum. Arena War'un orada görüşürüz. Videoyu ben hani daha kısa olsun diye yolculuk kısmını atlatacağım. Arena War'da ne yapmanız gerektiğinizi anlatacağım. Şimdi Arena War'uma doğru buradan gidiyorum. Arena War'un orada görüşürüz. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere Arena War'uma geldim. Ve tekrardan söylüyorum, hiçbir şekilde kendi aracımı çağırmadım. Yani sizlere de tavsiyem kendi aracınızı sakın ama sakın çağırmayın. Şimdi ise dostlarım burada direkt şunu yapıyoruz. Direkt buradan hızlı hızlı Arena War'umuza doğru giriyoruz. Dediğim gibi hiçbir şekilde kendi aracınızı çağırmadan Arena War'unuza gelmeniz lazım. Direkt buradan Workshop Level diyorum arkadaşlar. Workshop Level dedikten sonra direkt oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Oyunumuz açıldıktan sonra dostlarım direkt buradan kamyonumuza doğru koşturuyoruz. Kamyonumuza koşturduktan sonra dostlarım burada direkt kamyonumuza biniyoruz. Kamyonumuza bindikten sonra dostlarım burada kamyonumuzu modifiye tuşuna basıyoruz. Yani sağ tuşa basıyoruz. Sağ tuşa bastıktan sonra eğer kamyonunuz Arena War'un direkt modifikasyoncusuna gittiyse yani bu şekilde durmadıysa, bakın tekrarla söylüyorum, bu şekilde durmadıysa, yani bu sarı alana durmadıysa bilin ki hile olmadı. Her şeyi baştan alın. Eğer bu şekilde benim olduğum yerde duruyorsanız eğer hiçbir şekilde sorun yok. Hileyi tutturdunuz demektir. Dediğim gibi eğer siz bu sarı alanda duruyorsanız eğer hiçbir şekilde aracınız kıpırdamadıysa eğer hileyi tutturdunuz. Ama eğer tutturamadıysanız eğer bu sarı alandan ayrılıp modifikasyoncuya gittiyse eğer o zaman orada arkadaşlar hilenin olmadığından dolayı hileyi baştan almak durumunda kalırsınız. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım burada şunu yapacağız. Burada brakes'e basıyoruz. Bastıktan sonra da stock brakes'e getiriyoruz. Stock brakes'e getirdikten sonra da buradan tekrar race brakes'e getiriyoruz. Race brakes'e getirdikten sonra dostlarım buradan direkt en aşağıya iniyoruz. Ve buradan sell'e geliyoruz arkadaşlar ve sell'e tıklayıp arkadaşlar aracımızı satıyoruz. Merak etmeyin, aracınız hiçbir şekilde kaybolmayacak. Sonra da arkadaşlar direkt burada bize sonsuz bir siyah ekrana atacak. Burada şunu yapacaksınız. PlayStation'ınızdan ya da Xbox'ınızdan arkadaşlarınızdan bir tanesinin oturumuna katıl yapacaksınız. Şimdi ben arkadaşımdan bir tanesinin oturumuna katıl yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımdan bir tanesinin oturumuna katıl yaptım ve şimdi uyarının gelmesini bekliyorum.
İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmiyoruz arkadaşlar. Eğer sizde şöyle bir durum oldu. İlk gelen uyarıyı kabul edip ikinci gelen uyarı direkt gelmeden arkadaşınızın oturumunu attıysa bilin ki arkadaşınız da bu hileyi yapıyor. Bu da ister istemez hilenin çöp olmasına sebep olabilir ve bu da hileyi baştan almanıza sebebiyet verebilir. O yüzden katıldığınız kişiye dikkat edin. Bu konuda dikkatli olun. Ardından arkadaşlarım tırınızdan iniyorsunuz ve tırınızdan indikten sonra da arenada modifiye edilmiş ıssilerinizden bir tanesine biniyorsunuz. Yani önceden kopyalamış olduğunuz araçlardan bir tanesine biniyorsunuz. Bindikten sonra bunu modifikasyoncuya sokuyorsunuz arkadaşlar ve modifikasyoncuya soktuktan sonra bekliyoruz. Modifikasyoncuya soktuktan sonra dostlarım burada 5 saniye sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar ve buradan direkt exit the workshop yapıyoruz arkadaşlar ve boom! Direkt 3 milyon cebimize geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere normal dediğim gibi arenada modifiye edilmiş 2 milyona yakın satılırken bir anda biz tırımız sayesinde 1,5 milyona, yani 2 milyona yakın satılabilen, yani benim aracım 1,5 milyona satılıyor arkadaşlar. 2 milyona yakın satılabilen arenada modifiye edilmiş ıssi bir anda 3 milyona satıldı. Yani benim normalde kendi aracım 1,5 milyona satılırken bir anda iki katı kadar fiyatına satıldı. Evet arkadaşlar, taktiğimiz de buydu. Bu da arkadaşlar hani araba kopyalamanın geliştirilmiş versiyonu olan Issi'yi iki katına satma hilesiydi bu arkadaşlar. Ve bu da çok işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorunuz olursa PlayStation'dan bana ulaşabilirsiniz ya da topluluklar kısmından da sorabilirsiniz PlayStation'ımın ya da videomuzun yorumlar kısmından da sorabilirsiniz arkadaşlar. Haydi kendinize iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.